Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, bir musahabe sohbetimizde daha birlikteyiz. Rabbimiz birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bugün Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin kılavuzluğunda maraz-ı kalp, yani kalp hastalığı konusunu birlikte anlamaya, değerlendirmeye çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Azze ve Celle Hazretleri canibinden Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin tebliğ eylediği ahkamın cümlesi aşikare, bedihi olup hiç fikrü delile muhtaç değildir. Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselam'a bildirdiği ve Efendimizin de tebliğ buyurdukları bütün hükümlerin e, hepsi açıktır, bedihidir. E, başka hiçbir fikre veya delile muhtaç olmayacak kadar hakikati açık olan, aşikare olan hükümlerdir. Kalbi emrazı maneviyeden, yani manevi hastalıklardan salim, kurtulmuş olan ve fikri sakim düşüncelerden selamette olanlar nazarında, yani hastalıklı bir takım düşüncelerden gönlünü, aklını kurtarmış olanlar nazarında hiçbir fikir ve delile muhtaç değillerdir. Saf bir efendim gönül, saf bir zihin e, Yüce Mevlamızın Efendimiz Aleyhisselam'a bildirdiği ve Efendimizin tebliğ ettiği bütün ahkamı kabul eder, gerçekliğini efendim hemen anlar. Ancak nazar, fikir illetinin vücudu ve afetin sübutu halinde şüphe ve tereddüt ve itiraz vardır. Evet, kişinin düşünceleri, ön yargıları, hastalıklı bakışı efendim e, gibi durumlarda şüphe, tereddüt ve itiraz söz konusu olabilir. Ama emraz-ı kalbinin necatından ve gışâ-i basarinin def'u ref'inden sonra ahkâm-ı Kur'aniye'de bedahet ve aşikârelikten başka bir şey yoktur. Kişinin kalbi hastalıklarından kurtulması, gözündeki perdelerin kalkmış olmasından sonra Kur'an-ı Kerim'deki açıklık ve hakikatleri içeren açıklığı efendim bundan başka bir manzarayı kişi görmeyecektir. Yeter ki kalbindeki hastalıkları ve gözündeki perdeleri kaldırmış olsun. Mesela safra hastalığına müptela olan kimse her zaman safra hastalığına düçar olduğundan bal gibi tatlı olan bir taamın lezzetli olması onun indinde mutlaka bir delile muhtaçtır. Demek ki safra hastaları tat alamıyorlar. Dolayısıyla bal yemiş olsa bile balın tadını alamadığı için bir delil istiyorlar. Fakat safra hastalığından halas bulunca o zaman delile muhtaç olmaz, ihtiyacı kalmaz. Çünkü Maraz zail olunca balın lezzetini tatmış olur. Hastalık gidince balın lezzeti kendisine hissedilir hale gelir. Binaenaleyh, dolayısıyla hakiki iman tahsili için marazı kalbinin izalesi zaruridir. Gerçek manada efendim iman için, imanı elde etmek için kalp hastalıklarının giderilmesi mecburidir. Nefsi emmareye gelince, nefis haddi zatında ahkam-ı şer'iyeyi münkir ve bit tabi onun hilafına hakimdir. Nefsin yaratılışı, e, dini hükümlerin e, inkar edilmesi özelliği ve doğal olarak o hükümlere aykırı hareket etme fıtratında yaratılmıştır. Çünkü tekalifi ilahiyenin icrası nefse çok ağır gelir. Farz, vacip, sünnet, müstahap gibi ilahi emirler nefse ağır gelir. Echeli eşya nefsi emmaredir ki kendisinin düşmanı bedi e, bedhanıdır. Düşmanı bedhanıdır. Yani en cahil olan Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu şey, eşya, nefsi emmaredir. Efendim e, kendisinin düşmanı bedhanıdır. Bizatihi kendisinin düşmanıdır nefsi emmare. Ve himmeti kendi nefsini helak etmeyedir. Bütün çaba ve gayreti kendisini yok etmek üzere kendi kendini imha eden bir yapısı vardır. Onun arzusu veliyyün ni'am olan Mevla'yı Hazreti Rahman Celle Sübha Sultanuhu'ya masiyet ve düşmanı canı olan şeytana itaattir. Evet, nefsin arzusu nedir? Bütün nimetleri kendisine bahşeden Cenab-ı Hakk'a isyan etmek ve Cenab-ı Hakk'ın düşmanı olan şeytana boyun eğmek, itaat etmek. Nefsin fıtratı budur. Bu sebepten tezkiye-i nefis zaruri olup nefis tezkiyesi olmadıkça yakin husule de e, husulü de geç görünür. Nefsi tezkiye etmek, kötülüklerden arınmak zaruridir. Nefsi kötülüklerden arındırmadıkça yakin nuru kişide hasıl olmaz ve felah da ancak tezkiye-i nefistedir. Kurtuluş nefsi arındırmakla mümkündür. Nitekim Estağfirullah kad eflaha men zekkâhâ ve kad khâbe men dessâhâ. Sadakallahul azim. Onu tertemiz yapan muhakkak umduğuna ermiş, onu alabildiğine örten ise elbette ziyana, uğramış, ziyana uğramıştır. Şeriatı bahireyi inkar eden kimse, yani açık Cenab-ı Hakk'ın emirlerini inkar eden kimse, nebatın halavetini münkir olan gibidir. Yani bitkinin tatlılığını inkar eden kimse gibidir. Tezkiye-i nefis Ve tasfiye-i kalpten maksat emrazı kalbiye ve afatı maneviyeyi izaledir. Peki nefsi tez, e, tezkiye-i nefis önemlidir. Kalbi tafs, tasfiye etmek önemlidir. Bunların manası nedir? Kalp hastalıklarından ve manevi tehlikelerden nefsi ve kalbi arındırmak demektir diyor Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri. Estağfirullah fi kulubihim maradun. Onların kalplerinde hastalık vardır. Mazmunu kerimince ta ki hakikati iman tahakkuk eylemiş ola. İşte bu ayet-i kerime yine münafıkların muhatap alan bir ayet-i kerimedir aslında. Onlar kalplerindeki hastalıklar dolayısıyla nifaka düşmüşlerdir. Ee, bu hastalığı giderirlerse imanın hakikati gerçekleşmiş olur. Zira bu maraz ve afeti kalp mevcut iken imanı suridir, suretten ibarettir. Bir iddiadır, efendim bir ön kabuldür. Ee, ama nasıl vicdani olabilir ki? Böyle perdeler kalkmış, yakini bir şekilde nasıl kalbinde hastalık varken iman vicdani ve hakiki boyuta ulaşabilir? Çünkü onun nefsi emmaresi onun hilafına hakimdir. İmanın e, tersine olacak şeylere nefsi emmare e, yönelir. Eğer bu, e, bu nefis kişiye hakim olursa imanın aslının e, kişi tarafından görülmesine engel olur. Suri olan iman ve tasdik safra hastalığına düçar olan kimse gibidir ki onun vicdanı nebatın halavetinin hilafına şahit ve vakidir. Yani bitkinin tatlı oluşunun tersini düşünür, ona şahitlik eder, durumun böyle olduğunu söyler. Efendim aynı safra hastası gibi imanı ve tasdiki değil de Allah muhafaza küfrü, kişiyi küfre götürecek adımları, inkarı ve inkara götürecek, kişiyi inkara götürecek adımları takip eder. Şekerin halavetine yakini hakiki ancak o zaman mümkün olur ki safra hastalığından kurtulmuş ola. Şekerin tadını yakini olarak insan ne zaman anlar? Safra hastalığından kurtulmuş olduğu zaman anlar. Nefsin emmarelikten halası da, yani emmarelikten kurtulması da ancak tezkiyesiyle mutmain olduktan sonradır. Nefsin mutmain derecesine gelmiş olmasından sonradır. O zaman hakikati iman suret ve kuvvet bulur ve vicdani olur ki, yani imanı artık hakiki vicdani boyuta gelir ki bu kısım iman zevalden olur ki bu kısım iman zevalden mahfuzdur. Bu kısımda iman korunmuştur. İmanı kaybetmekten kişi mutmainne makamında mahfuz bir haldedir. Nitekim ayet-i kerimede Estağfirullah. Ela inne evliyâ Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Sadakallahul azim. Haberiniz olsun ki Allah'ın veli kulları için hiçbir korku yok, korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir buyurulmuştur.
Zahiri cismani marazını izale fikrinde olup da kalbin giriftarlığından ibaret olan emrazı kalbiyeden gafil olmak o kimsenin nadanlığından başka bir şey değildir. Bedenine bir hastalık geldiği zaman o hastalığı gidermek için çaba gayret gösteren kimse kalbi hastalıklarından gafil olursa bu kimse efendim gaflettedir, nadandır, sonunda pişman olacak e, işler içerisinde bulunuyor demektir. Zahiren necip ve mesut bir adama bir maraz arız olsa, görüntüde temiz olan, mutlu olan bir insana bir hastalık gelse ve azasına bir afet gelse, o kadar sa'y mübalağa eder ki o hastalık ve afetin izalesine çalışır. Bütün çabasını hatta abartarak o hastalığı gidermek veya başına bir musibet gelen azasını tedavi ettirmek için elinden geleni fazlasıyla yapar. Velakin kalp ki hakikatte masivayı Hak Celle ve Ala'ya giriftarlıktan ibarettir. Aslında nedir? Kalp Cenab-ı Hakk'ın dışındakileri terk etmek, efendim onlara sırtını dönmek üzere var edilmiş bir uzvumuzdur. O marazı kalbi öyle istila eylemiştir ki, kişinin kalbi hastalığı kişiyi öyle eline geçirmiştir ki, ebedi mevt eriştiği halde, yani sonsuz ölümsüz ölüm kendisine eriştiği halde ve azabı sar, sermediye giriftarlığı yakın olduğu halde, çeşitli azaplara uğrama e, durumu kendisine yakın olduğu halde hala o marazın izalesi fikrine asla gayret ve rağbet eylemez. İşte o gafletinden dolayı kalbi hastalığını gidermek fikri bile kendisine gelmez. Bu konuda gayret ve çaba göstermez. Eğer bu giriftarlık maraz olduğunu bilmezse sefihi mahzdır. Mahzdır. Yani kişi e, bu düştüğü durumun bir hastalık olduğunu bilmiyorsa sefihlik halinde, sefihliğin merkezinde bulunuyordur. Ve eğer bilip de havf eylemezse pelidi sırftır. Yani biliyor ama onun değiş, kendisini sürükleyeceği azabı, ebedi azabı veya ona yakın azabı düşünüp korkmuyorsa bir inatlık, bir boş verilmişlik hali kendisinde vardır. Elbette bu marazın idrakine aklı mead olmak gerekir. <clears throat> Aklı mead ve meaş tasavvufta aklın derecelerini ifade için kullanılan kavramlardır. Aklı meaş, dünya işleri için e, kullanılan akıl, aklı mead ise uhrevi manevi alanda söz sahibi olan akıl demektir. E, işte bu hastalığı fark etmek aklı mead sahibi olmaya bağlıdır. Yoksa aklı maaşın endişesi kısa ve fikri nakıs olduğundan ancak zahir bindir, batından bir haberdir. Aklı mead yapısı gereği görüntüye, o anki karına zararına bakan bir durumdadır. Batından, iç alemden bir haberdir. Oraya e, müdahil olamaz. Aklı maaş, afat-ı maneviyeyi kendi müptela olduğu fani ve hayvani telezzü, telezzüzatı sebebiyle maraz addeylemediği gibi aklı mead dahi emraz-ı suriyeyi uhrevi ecrü mesubat hasebiyle hakiki maraz addeylemez. Şimdi aklı meaş dünya ile ilgili olan akıl, efendim manevi felaketleri e, kendisi bir takım lezzetler alıyor. Dünyevi, hayvani, şeh, şehevi lezzetleri dolayısıyla manevi afetleri e, bir hastalık olarak görmez. Aklı mead ise dünyadaki e, hastalıkları, zahirde görünen hastalıkları e, ahiret kazancı olarak, orada kendisine ecir ve sevap olarak dönecek ahiret kazancı olarak gördüğü için yine dünyevi hastalıkları, zahirdeki hastalıkları da bir maraz olarak, hastalık olarak kabul etmez. Çünkü aklı meaş, mergubu agniya, dünyevi akıl, dü- e, zenginlere rağbet ve erbabı dünyadır. Zenginliğe rağbet eder ve dünya ehlinin aklıdır. Zahiri kesirun nazardır. Yani çokça dışa bakandır. Aklı mead ise hadidül basar, yani keskin bakışlı, akıllı, çabuk kavrayan bir yapıya sahiptir. Nasibi enbiya ve evliyadır. Yani aklı mead enbiyaların yolu ve evliyaların yoludur. Şüphe yoktur ki ahkam-ı şer'iyenin edasında batını maraz, teassür ve külfeti müstelzimdir. Şimdi aklı mead bize diyor ki efendim e, ahkam-ı şer'iyeyi, dinin hükümlerini yerine getirmek için batıni hastalıklarla mücadele etmen lazım ve bu bir gayret ve bir külfeti beraberinde getiren bir durumdur. Allahu Teala buyurur. Estağfirullah. Kebura alel müşrikine ma ted'uhum ileyh. Senin kendilerini davet etmekte olduğun bu şey müşriklere ağır geldi. Estağfirullah ve inneha lekebiratun illa alel haşi'in. Gerçi bu elbette büyük, ağır ve çetin bir şeydir. Ancak Allah'a karşı yüksek saygı gösterenler hakkında öyle değildir. Ahkam-ı şeriyenin edasında, dini hükümlerin yerine getirilmesinde, aza ve cevarihin zaafı halinde, yani organlarımızın efendim e, zafiyet göstermesi halinde o amelin ifasında güçlüğü müstelzim olduğu gibi noksan iman ve marazı batın sebebiyle de ahkam-ı şer'iye onun hakkında ademi yüsrü muciptir.
Evet, şimdi beden olarak bir zafiyet gösterilirse efendim o amelin ifasında güçlüğü müstelzim olduğu gibi kişiye güç gelir ameller, noksan iman ve batini iman noksanlığı ve iç hastalıklar sebebiyle de dini hükümleri uygulamak o kişi hakkında efendim ademi yüsrü muciptir. Yani kolaylığın dışında çok ona zor gelen bir durumdur. Halbuki tekalif-i şer'iyenin cümlesinde yusur ve suhulet vardır. Bütün ilahi emirlerde Rabbimiz kolaylık ve efendim kişinin yapabileceği sınırları gözetmiştir. Estağfirullah. Yuridullahu bikumul, bikumul yusra ve la yuridu bikumul usra. Allah size kolaylık diler, size güçlük istemez. Estağfirullah. Yuridullahu en yuhaffife ankum ve hulikal insanu zayıfa. Sadakallahul azim. Allah ağır teklifleri sizden hafifletmek ister. Zaten insan da zayıf yaratılmıştır. Ayet-i celileri dahi bu manaya şahittir. Binaenaleyh bu marazın izalesini fikreylemek lazım geldi, farz-ı ayın oldu. Yani manevi hastalıkların giderilmesini düşünmek farz-ı ayın bir konudur. Nefs-i emmare tasdiki kalbi ve ikrar lisani mevcut iken yine kendi küfür ve inkarı üzerine musirdir. Bakın kalbiyle e, tasdik etmiş, diliyle imanını ikrar etmiştir ama nefs-i emmare yapısı gereği küfür ve inkarı üzerinde ısrarcıdır. Ahkam-ı semaviyeye inkiyat eylemez. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine bağlanmaz ve evamiri ilahiye Celle Sultanuhu'ya inkiyat eylemez. Cenab-ı Hakk'ın ilahi emirlerine bağlanmaz, bağlanmak istemez. Onun matlubu budur ki, nefs-i emmarenin istediği şudur ki, kendisi bir kimsenin münkat olmayıp, bir kimseye münkat olmayıp cümlesi ona inkiyat ederler. Yapısı şudur nefs-i emmarenin, kendisi birine bağlanmamalı, herkes ona bağlanmalı. Riyaset davası kendisinde mütemekkin ola. Yani baş olma hırsı onun asıl gayesidir. Ene rabbukum nidası iddiasındadır. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diyen Firavun'un nefsi böyle demişti. O da nefsinin dediğini dile getirmişti. Rablık iddiasında bulunmak. Onun içindir ki nefsini adavet eyle buyurulmuştur. Hadisi kutsi'de evet, adi nefseke fe innehen tesabet bi muadati. Nefsini düşman bil, zira o bana düşmanlığı sebebiyle karşıma dikilmiştir buyurulmuştur. Hak Celle ve Ala Hazretleri katından makbul ve merza olup şeriatı garraya muvafık olarak nefis ile cihat ve ona muhalefet eylemek cihadı ekber oldu. Nefisle mücadele etmek Efendim, dini mübini yaşama konusunda sürekli bir mücadeleyi gerektirdiği için mücadelenin, cihadın en büyük kabul edilmiştir. Resul-i Ekrem Tebuk seferinden Medine'ye döndükleri zaman küçük cihattan büyük cihada döndük buyurmuşlardı. A'dayı harici ile cihad eylemek gahi vakı olur. Bazen dışarıdaki düşmanla cihad etmek gerekir. Lakin düşmanı deruni olan nefs ile cihad daimidir. Nefisle mücadele süreklilik arz eder ki bu bizim iç düşmanımızdır. Bundan kurtulma şansımız yok. Cenab-ı Erhamur Rahimin kemali ref'et ve rahmeti ile imanın husulünde ve müebbet azaptan necatta tasdiki kalbiyle iktifa buyurdu. İzanı nefs ile emir buyurmadı. Yani Cenab-ı Hak, merhametlerin en merhametlisi olan Cenab-ı Hak, bütün yumuşaklığı ve merhametiyle imanın meydana gelmesinde ve ebedi azaptan e, necatta tas, ebedi azaptan kurtulmak için tasdiki kalbi yeterli gördü. İzanı nefs ile emir buyurmadı. Yani nefsi emmarelikten kurtulup kurtarıp mutmainne makamına getirmedikçe sizi ebedi azaptan kurtarmayacağım buyurmadı. Nefsi emmare de olsa kalb ile tasdik ediyorsa ebedi azap yoktur fermanını hüküm buyurdular. Nefis emmarelikten halas olup da itminana eriştikte ahkam-ı ilahiyeye munkad olmuş olur. İlahi hükümlere bağlanmış olur. Nefsi mutmainne makamına gelince onda muhalefete mecal kalmamış olur. Yani ilahi hükümlere nefsi mutmainne makamında nefis karşı gelecek, muhalefet edecek bir yapı kendisinde bulamaz, buna mecali kalmaz. Haklarında hitabı ilahi, Estağfirullah, ya eyyetuhen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Sadakallahul azim. Ey Rabbine muti olan nefsi mutmainne, sen dön o Rabbına, hem radiye olarak hem merdiye, gir kullarım içine, gir cennetime. Bunda imanı kamil, İslam-ı hakiki kuvvet bulmuş olur. Gerçek İslam ve kamil iman nefsi mutmainnede gerçekleşmiş olur. Ve bu iman zevalden mahfuz, yani şeytan tarafından, nefis tarafından çalınabilecek, kaybedilebilecek bir durumdan korunmuş olur ve halelden masundur. Dışarıdan gelecek, içeriden gelecek saldırılara karşı bir kale içerisine alınmış, muhafaza edilmiş, korunmuş durumdadır. Fakat nefsi emmarede iman halel ve zevalden mahfuz değildir.
İmanı kaybetmek veya onu efendim ona zarar vermekten nefsi emmare durumunda iman korunmuş değildir. Yani hatimede imansız gitmek tehlikesi vardır. Son nefeste imansız gitme tehlikesi vardır. Allahümme hafazna. Ya Rabbi bizleri bundan muhafaza eyle. Hadis-i Nebevi'de Allahümme inni es'eluke imanen leyse ba'dehu küfrun. Ya Rabbi senden sonu küfre müncer olmayan iman isterim buyurulmuştur. İslam-ı hakikinin husulü, yani gerçek İslam'ın meydana gelmesi, nefsi emmarenin inkiyadına mütevakkıftır. Nefsi emmarenin efendim emirlere yapışmasına bağlıdır. Dolayısıyla binaenaleyh itminanı nefsten evvel yalnız tasdiki kalbiyle husule gelen İslam'a İslam'ı mecazi derler. Nefsi emmare makamında sadece kalb ile tasdik edilerek e, oluşan iman, e, gelen, meydana gelen İslam'a mecazi İslam derler. Ve nefis mutmainne olduktan sonra imana da imanı hakiki denir. Nefsi mutmainne makamında iman hakikat boyutuna ulaşır. İtminandan evvel, yani mutmainne makamına, makamına gelmeden evvel, erkan-ı İslam'dan olan namaz, savm, zekat vesaire amal-i hasene, namaz, oruç, zekat ve diğer güzel ameller güya sureti amaldir. Yani sureta yapılan amellerdir. Namaz kılarsa da sureti namazdır. Eğer saim ise, oruç ise sureti savmdır. Vesaire amel de buna kıyastır. Zira nefs-i emmare daha serkeştir, kendi inkarı üzeredir. O vaziyette hakikati amal ne güna husule gelebilir. Kendisi bir sarhoşluk, şaşkınlık halindedir. Kendi inkarını sürdürmektedir. Böylece amellerin hakikatini nasıl elde edebilir nefs-i emmare? Ancak nefis itminana erişip de emmarelik, serkeşlik ve tuğyandan, yani azgınlıktan fari olduktan sonra, kurtulduktan sonra hakiki amal yerine gelip namazın ve siyamın vesaire amalin hakikati eda edilmiş olur. Namaz, oruç ve diğer salih amellerin hakikati eda edilmiş olabilir. İşte cennet ve naim-i ahiret, cennetler ve ahiret nimetleri ve rü'yeti uhrevi, Cenab-ı Hakk'ın ahirette zatını <clears throat> gösterecek olması, kurbun yani yakınlığın derecesine ve sureti amal ve hakikatin dereceyi tefavütüne göre tasavvur olunmak gerekir. Efendim amellerin suretlerine göre, kurbiyetin yakınlığına göre ve üstün derecelerin hakikatine e, uygun olarak düşünülmelidir. Ahiretteki efendim Cenab-ı Hakk'ın görülüp görülmeyeceği nimeti, ahiret nimetleri ve cennetler buna göre düşünülmeli. Mukarrabin ile, yani Cenab-ı Hakk'a yakın olan kullar ile avam-ı müminin cennatta olan tark ve nispeti Yani birisi işte nefs emmare boyutunda, birisi Cenab-ı Hakk'a yakınlık elde etmiş durumda. Bunların cennetteki birbirlerine olan nispeti katrenin deryaya olan nispeti gibidir. Bir damla su ile okyanusun misali gibidir. Ve her ne kadar ikisi de ikisi de bir cinsten ve cüz-i maiyeden mürekkep ise de, şimdi ikisinin yapısı da aynı, efendim cinsi aynı, ikisi de sudur ise de dereceyi tefavütleri eczalarının kesret ve kılletine nispetlidir. Cenab-ı Hak katındaki efendim e, mukarrebin olanların derecesi okyanustaki efendim çokluk neyse damlaya nispetle mukarrebin olanın, Cenab-ı Hakk'a yakın olanın e, cennetteki ulaşacağı nimetler, nispetler, kendisine verilecek lütuflar avam müminine göre o kadar büyük ve yüksektir. Ehli suret ile ehli hakikatin cennatta, yani cennetlerde rü'yetlerinin dereceleri ne nispette olduğu kıyas olunmak gerekir. Evet, nefsi emmaresiyle de eğer eninde sonunda cennete gidecekse Cenab-ı Hakk'ı müşahede edecektir. Ama ehli hakikat ile ehli suret arasında Cenab-ı Hakk'ı görme dereceleri de çok farklıdır. Yanlış itikat ve amalden muhafaza buyur Allah'ım. <clears throat> Gerçek, gerek suri gerekse hakiki imanın her biri dahili daire-i şeriat ve sünnen-i ahlakiye ve envar maneviye-i nebeviyeden me'huzdür. İşte suri de olsa, hakiki iman da olsa efendim <clears throat> şeriat dairesindedir kişi, Efendimiz Aleyhisselam'ın ahlakıyla ve manevi nurları ile e, etkilenerek bu imanı elde etmiştir. Suri de olsa, hakiki de olsa. Cemi kemalatın madeni şeriatı garra oldu. İşte böyle suri veya hakiki imanda olsa bütün olgunlukların temeli Cenab-ı Hakk'ın dini mübini İslam olarak gönderdiği şeriatı garrasıdır. Ehlullah indindeki Ehlullah'a göre marifetullah'ın husulü nefse emmarelikten fena ve itminana yükselmeye mutavakkıftır. Cenab-ı Hakk'ın dostları demişlerdir ki marifetullah'a ulaşmak nefs-i emmarenin yok olmasına ve mutmain derecesine yükselmesine bağlıdır demişler. Her kim ki bu devleti matlubenin sahibidir, yani her kim ki nefsi mutmainne makamına artık gelmiştir, saadet ve beşaret, mutluluk ve müjdeler onun içindir ki onun kendi hilkatinden maksut olanı yerine getirilmiş ve nimet de onun hakkı da tamam olmuştur. Yani yaratılış amacını uygun bir duruma gelmiş, nimetleri de hak ettiği efendim lütuflara da kazanmış, onlara muhatap olmuştur. Şayet ol devlete vasıl değilse de onun talebinden fari olmaya, nefsi mutmainne durumunda değilse en azından nefsi mutmainne durumunda olmaya e, niyetli olmalı, çaba ve gayret göstermeli ve her makamdaki onun meşamına bir rayiha erişe, onun husul ve vusulüne talep ve sayede. Ve böyle nefs-i emmare, levvame, mülheme, mutmainne gibi her bir aşamadaki e, tatları, lezzetleri tecrübe ede ede Cenab-ı Hakk'a efendim vuslatı talep ede ve bunun için çaba ve gayret göstere diyor müellifimiz Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri. Değerli dostlar, burada dile getirilen hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve yaşayabilmeyi Rabbimiz bizlere lütfeylesin. Bir başka musahabe sohbetimize buluşmak üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.